Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sıcak yaz günlerinde içimizi ferahlatacak kahve küpleri tarifi. Ilık suyu fincana dökelim, üzerine bir tatlı kaşığı granül kahve koyup karıştıralım. Eğer yoğun tatta seviyorsanız kahveyi arttırabilirsiniz. Bu işlemi espresso kahve ile de yapabilirsiniz. Hazırladığımız kahveyi buz kalıbına dökelim. Soğuyunca kapağını kapatalım, iki saat buzlukta bekletelim. Fincana sütü dökelim. Dondurduğumuz kahve küplerinden koyalım. Soğuk kahve servise hazır. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.